Herkese günaydın. Gördüğünüz gibi ben de bitik bir haldeyim. Arkamda resmen karman çorman bir halde. Bugün cumartesi ama günleri karıştırdım. dört Şubat mı beş Şubat mı ne bilmiyorum. Dün taşındık. Hem benim ailem hem Burak'ın ailesi. Hep birlikte şöyle eve bir giriştik. Bu arada kettle'a su koydum. Sesimi bastırmıyordur inşallah. Akşama kadar boşaltabildiğimiz kadar koli boşalttık ve tabii ki de bitmedi. Hatta yarılanmadı bile bence. Her şeyin böyle çok kısa sürede olması ve yorgunluğumuz bizi birazcık zorlamaya başladı. Ama güzel yorgunluk sonuçta. O yüzden çok da şikayet etmemeye çalışıyorum. Şimdi yine ailelerimiz gelecek. Akşama kadar evi yerleştirmeye çalışacağız. Şimdilik haberler bu kadar. <laughs> Ailelerimiz olduğu için o kısımları videoya alamıyorum. Çünkü iki tarafta böyle kameraya çıkmayı çok seven insanlar değil. Yine de eğer çekebilirsem böyle yerleştirirken falan da birkaç görüntü çekmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Bize kolay gelsin diyorum. Allah yardımcımız olsun. Sizi öpüyorum. Görüşürüz. Herkese günaydın. Bugün yedi Şubat Pazar günündeyiz. Dün saçlarımı örüp yatmıştım. Şöyle birazcık kıvırcık olmuş. Aslında ilk açtığımda daha kıvırcıktı da hemen bozulmuş ya. Neyse. Cuma gününden beri hala evi yerleştirmeye çalışıyoruz. Ve toplam yedi ile on kişi <laughs> arasında olmamıza rağmen ev hala tam olarak yerleşmedi. Sadece sanırım tamamen salonu bitirebildik. Bir de mutfağın çok çok az bir işi kaldı. Bugün günlük bir vlog çekerim muhtemelen ve gün içerisinde nereleri yaptığımızı, nereleri yapamadığımızı gösteririm. Bu sefer böyle her şeyi yerleştirmeyi bekleyip dolu bir ev turu videosu çekmeyi beklemeyeceğim. Çünkü öyle olunca hem bu aşamaları çekemiyorum hem video çok gecikiyor. Çünkü hiçbir zaman evi tam olarak tamamladığını hissedemiyorsun. Hem de sırf o videoyu çekeceğim diye başka hiçbir video çekemiyor insan. O yüzden böyle videolarda parça parça göstermek daha mantıklı olur diye düşündüm. Bugün ailelerimiz akşam akşamüstü falan gelecekler. Geri kalan işleri halletmek için. Ben de bugün çalışma odamı falan düzenleyeceğim. Ben orayı düzenlerken de Burak şu an baktığım ayakkabılığı falan düzenler muhtemelen. Baksanıza ya, hala karman çorman. Buradan video çekerken arkası bile karışık. Ama yapacak bir şey yok. Gerçekten tahmin edildiğinden daha zormuş taşınma ve yerleşme işi. Ne kadar tatlı yorgunluk da olsa Gerçekten bayağı yorucu ve zahmetli ve zormuş. Her şeyden önce muhtemelen bir kahvaltı yaparız. Şöyle kötü bir durumumuz var. Doğalgazımız pazartesi günü açılıyor. Günlerdir tüpte yemek yapıyoruz ya da çay falan demliyoruz. Şimdi de tüpe yine çay koyacağım. İşte kahvaltılığımız da aslında çok yok ama ne yiyeceğiz bilmiyorum, öyle işte bir şeyler yeriz. Ondan sonra evdeki işleri halletmeye devam ederiz. Mutfak şu an bu vaziyette. Yine fena değil bence. Tost makinesiyle kettle'ı buraya koydum şimdilik. Sonradan değiştirir miyim bilmiyorum. Bu arada bulaşık makinemizi de değiştirebildik. Gerçekten çok mutluyum. Ankastreyi de değiştirdik. Zaten buzdolabı da burada. Bu işte davlumbaz falan yapılacak bugün. Bu tarz eksiklikler var. Tabii tezgahın üzeri falan da düzenlenecek. Yer silinip daha süpürülecek. Hala terlikle geziyoruz. Koliler bitmediği için tabii koli pisliği de bitmiyor. Kahve köşesini de buraya koyduk. Burası da tamam gibi aslında, sadece buraya tabloları falan asılacak. Ama onlar en sonraki iş. Buradaki dolaba da böyle birazcık açıkçası <laughs> yani buraya koyulacakları elimize nasıl geldiyse koyduk. Çünkü burayı ayarlamak birazcık ince iş olduğu için hemen yapılacak bir şey değildi. Burayı ben artık rahat bir zamanda yavaş yavaş yaparım diye düşündüm. Bu masa sandalye de bir önceki evde balkondaydı. Bunu burada kullanmayı düşünüyoruz. Bakalım şu camları da bir açalım. Balkonun penceresi de ferah ya. Gerçekten sevdim ben. Bir deniz manzaramız yok <laughs> ama bence yine de ferah. Burayı da açalım. Burada da bir sürü ıvır zıvır var. Gerçekten bu ev nasıl yerleşecek, toplanacak hiçbir fikrim yok. Oh tamam, şimdi aydınlandı. Evet, küçük tüpümüz nerede? Tüpümüzü buradan alalım da çayımızı koyalım. Çay demlenirken şu an sanki evdeki tek eksik buymuş gibi <laughs> şu an buna bir yazı yazıp, yani bu harflerle bir yazı yazıp televizyon ünitesine koyacağım. Birazcık internetten fikir araştırdım ve bir şey buldum. Onu yazacağım. Oha, harfler direkt arka arkaya çıktı. Ne kadar şanslıyım şu an. Netflix Time yazısından birazcık sıkıldım. Bu sefer bunu yazmaya karar verdim. Ama daha beğendiğim bir sürü şey var. Artık sıkıldıkça değiştiririm. Bir de şu Let's'in keşke şuraya kesme işareti koyabilsek ama maalesef yok. Neyse.
Burayı böyle yaptım. Bence aşırı güzel oldu. Bunu buraya koydum. Bir önceki evde yine balkonda duruyordu. Ama bu yazıyla birlikte bu süs, işte bu bitkiler, bence burası çok güzel bir şey oldu. Köşe oldu değil mi? Çok yakıştı her şey birbirine. Burayı böyle bitki köşesi yaptım. Diğer evdeki bütün bitkilerin hepsini buraya koyduk. Burada böyle birkaç tane saksısı değişecek olanlar falan var. Ama şimdilik bence gayet güzel durdu burası. Markete ekmek almaya gidiyorum. Evde ekmek kalmamış. Hava o kadar güzel ki kapalı olmasına rağmen hiç soğuk falan değil. O sabah sabah mis gibi geldi. Bir tane ekmek, bir tane de açma aldım. Açma böyle taze taze çok güzel gözüküyordu. Yumurta mı yapsak yoksa menemen mi yapsak diye bir böyle düşündük. Sanırım menemene karar verdik. Menemen kava... kava... Niye konuşamıyorum ya? Menemen kavanozumuz var zaten. Şimdi hemen bunu dökeceğim. Pratik bir şekilde hazır olacak. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bir kahve yapacağım kendime. Ve ben artık kendi çalışma odama geçip orayı düzenlemeye başlayacağım. Şimdi sizi de götüreceğim oraya tabii ki. Koliler, moliler o kadar karman çorman ki nasıl içinden çıkacağım bilmiyorum. Bu arada gardırobumuzun tamamı yatak odasına sığmadığı için biz zaten taşınacağımızı düşünerek iki parça şeklinde yaptırmıştık. Benim olan parçayı benim çalışma odama koyduk. Mecburen tabii ki de hiçbir şekilde yatak odasına sığmıyordu. O yüzden muhtemelen ilk önce gardırobumu yerleştirmekle başlayacağım. Dün böyle birkaç raf yerleştirdim diye hatırlıyorum. Çok çok az. Geri kalanı da artık şimdi yerleştireceğim. O kadar güzel kokuyor ki şu an. Şuranın haline bakar mısınız ya? Gerçekten böyle bir karmanlık, çormanlık, böyle bir şey yok. Şuraya bakın. Buralar, her yer felaket bir şekilde dağınık. Acilen bu odayı düzeltmem lazım. Dün burayı birazcık yerleştirdim. Böyle pantolonların tamamını yerleştirdim diye zannediyorum. Ama üst tarafta çok az bluz yerleştirmişim. Şimdi artık burayı halledeceğim. Sonra burada, ay buranın içinde de koli var. Her yerde koli var. Burada da sanırım sadece kemerlerimi yerleştirdim. Bütün askılar burada. Şimdi artık kıyafetlerimi yerleştirmekle işe başlayabilirim. Bu gardırobun önünde sanırım yüz elli tane sahnem var. Toplarken, işte yerleştirirken vesaire. O yüzden şimdi yerleştirirken çok uzun tutmam diye düşünüyorum. <laughs> Siz de sıkılmışsınızdır.
Buraya komple montlarımı, ceketlerimi, hırkalarımı, blazerlarımı falan her şeyimi buraya komple astım. Bayağı tıkış pıkış oldu ama yetti. Herkese yeniden merhaba. Videonun başındaki o çirkin, paspal bitmiş halimden sonra şu halimi o kadar çok özlemişim ki gerçekten sonunda kendime geldim. Sanki evde başka hiçbir yer yokmuş gibi yere oturdum. Şu an kamerayı önüme koydum orta sehpanın üzerine. Sanki evde kamerayı koyacak ve oturacak başka hiçbir yer yok. Evet, bugün günlerden on iki Şubat Cuma. Sizi en son nerede bıraktım? Sanırım yedi Şubat'ta mı bıraktım? Pazar gününde bırakmış olmam lazım. Aradan bayağı bir gün geçmiş. Bugün gelip hem videoyu toparlamak istedim hem de evin son halini size göstermek istedim. Son sahnede sanırım gardırobumumu yerleştiriyordum. Ben gardırobumumu yerleştirirken ailelerimiz geldi. Biz aslında akşam geleceklerini zannediyorduk. Ama onlar sabahtan geldi. Ve onlar geldikten sonra işler o kadar çok hızlanıyor ki hani bırakın kamerayı elime almayı, telefonumu bile elime alamıyorum ve saatin ne ara akşam olduğunu hiçbir şekilde fark edemiyorum. Onlar da bize yardımcı olmak adına ve hızlı bir şekilde hallolsun diye böyle herkes bir yandan işe saldırıyor, yardımcı oluyor. Video çekmek pek mümkün olmuyor. O gün aslında günlük vlog çekecek gibi bir havadaydım. Videonun başında da hatta bunu söylemişim. Ama olmamış olsun, olduğu kadar. Bunları çekebildiğime bile şükrediyorum. Parça parça da olsa çekebildiğim her şeyi gerçekten çekmeye çalıştım ve çalışıyorum. Hala tam olarak yerleştik sayılamaz. Hala çok eksikler var. Perdemiz bile yok hatta, düşünün o kadar eksikler var. Daha önce de bahsetmiş olmam lazım. Bu videoyu çekmek için evin tamamlanmasını beklemek istemiyorum. Bence siz de istemezsiniz. Çünkü evin tamamlanmasını bekleyince hem tamamlarken video çekemiyorum, İşte bittiğinde ev turunda gösteririm diye. Hem de evin tamamlanması gerçekten çok uzun sürüyor. E, evi göstermek istemediği için insan böyle evde günlük vlog da çekemiyor. Yani her türlü sıkıntı oluyor. Ben de düşündüm ki evin tamamlanmasını, dolu bir ev turu çekmeyi beklemeyelim. Biz bir şeyler hallettikçe ben bunları videolarıma dahil ederim. Şu an yerleştirdiğimiz kadarıyla ne yaptığımızı size göstereyim. Eksik kalan şeyleri yaparken de diğer videolarımda bunları gösteririm. Bence böylesi daha keyifli. Her şeyi tek bir videoya sığdırmaktansa hem daha çok video çıkar, hem daha sık buluşmuş oluruz ve hem de evi beraber yerleştirmiş, tamamlamış oluruz. Yani bana böylesi daha mantıklı geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Ön açıklamayı da yaptığıma göre bir bakalım evde neler yapmışız. Evet, girişten başlayabiliriz. Aslında buraya pek bir şey yapamadık. Şu eski evde belki hatırlarsınız böyle bir ayakkabılığımız vardı. Bunu şimdilik buraya koyduk ve altına ev terliklerini koyduk. Ama ben bu görüntüden hiç hoşlanmadım. Bu ev terlikleri tamamen kalkacak. Portmantonun içine koyulacak. Bunlar burada kalsa bile bu alt kısımları boş olacak ve bu lacivert renkli minder de benim çok sinirimi bozuyor. Ancak onu kaplatırsak bunlar belki burada durabilir. Bana kalsa burası tamamen boş olsun ama Burak Burada illa bir şey istediği için az önce söylediğim şekliyle belki bunlar burada kalır. Yere böyle eski evden kalan iki tane halımızı serdik ama bunlar da buradan kalkacak. Tamamen geçici süreliğine. Diğer evin balkonuna serdiğimiz bu halıları buraya serdik. Bunun aynısından buraya da alacağız ve burası böyle e, takım olacak. Göstermişken bari şunu da göstereyim. Bu üçlü feneri de böyle buraya koyduk. Bence böyle gayet güzel bir hol oldu. Şimdi salona geçelim. Sanırım evin en tamamlanan yeri salon. Öncelikle burada birkaç eksiklik ve birkaç fazlalık var. Onları anlatmakla işe başlayayım. Benim yazıcım, laptopum, işte iMac'im hepsi şu anlık burada. Çünkü çalışma odamda maalesef ki internet çekmiyor. Ona bir çözüm bulana kadar ben de mecburen burada tutuyorum. Burası çok karanlık gözüküyor. Hava kapalı olduğu için ışıkları açayım da şöyle daha aydınlık gözüksün. O yüzden bu bilgisayarları falan görmezden gelirseniz çok sevinirim. Koltuk takımımızı bu şekilde koyduk. Yemek masasını koltuk takımının arkasına koyduk ve televizyon ünitemizi de buraya koyduk. Bence buranın en ideal hali böyleydi. Şuraya da şöyle bir bitki köşesi yaptık. Yine buralara böyle birkaç süs. Ancak buradaki kaktüs benim çalışma odama gidecek ve bu konuda gerçekten çok üzgünüm. Bakar mısınız kaktüsümün haline? Taşınırken nakliyeciler o kadar zarar vermişler ve dalları kırılmış ki gerçekten çok ama çok üzüldüm. Bir günde resmen bu şekilde sarardı. Yemyeşildi her yere. Ona acilen bir iyileştirme ve bakım çalışması yapmam gerekiyor. Dediğim gibi o da çalışma odasına gidecek. Şimdilik burada duruyor. Onun dışındaki bitkiler burada kalmaya devam edecek. Sadece saksı değişikliği yapmamız lazım. Daha dekoratif gözükmesi için. Ve perdelerimiz <laughs> maalesef perdelerimiz hala gelmedi. Annelerimizin babalarımızın evinden ne bulabildiysek getirip buraya taktık. Ama şuraya takacak bir şey bulamadık. Birkaç gündür perdesiziz. O birazcık canımızı sıkıyor. İnşallah bu hafta içinde gelecek. Yine perdeler geldiğinde de gösteririm tabii. Şimdilik böyle bir perde taktık kapanması için. Lambaderimizi de bu araya koyduk. Burası bu şekilde. Bu tarafta ise diğer evde şu dolapları biliyorsunuz zaten. Onları buraya koyduk. Yeni nesil gümüşlük gibi oldu bence birazcık. Buraya da ben çok yakıştırdım. Açıkçası bütün eşyaları birbirine bir odada da çok yakıştırdım. Bu kadar yakışacağını düşünmemiştim. Daha sonra bu dolabın yanına da üçlü sehpamızı koyduk. Dediğim gibi arkada da yemek masası var. Yemek masasının altına bu halımızı serdik. Sandalyelerin birkaçı eksik çünkü ayaklarında sıkıntı olduğu için tamire gitmesi gerekti. Artan iki sandalyemizi de mecburen şu duvarda tutuyoruz. Tabii dediğim gibi hala çok eksik var. Burada tablolarımız duruyor. Bunların hiçbirisi asılmadı. Bu duvara ya da belki şu duvara asarız sanırım. Şimdilik hiç bilmiyorum. Burak da şu duvara televizyon üzerine bir saat almak istiyor.
Bakalım, henüz ilgilenemedik. Avizelerimizi de taktık. Bence onlar da gayet yakıştı buraya. Balkonlarda hala ıvır zıvırlarımız duruyor. Oraları hiç ayarlayamadık bile. Buranın üzerine de ben yine diğer evde de aynı burada duran vazoyu koydum. Ve girişte duran fotoğrafımızı da buraya koydum. Şimdilik salon bu kadar. Salondan mutfağa devam ettiğimizde ise yine yerdeki halıları öylesine serdik. Buraya da kare şeklinde bir halı alınacak. Diğer evde balkonda olan bu masa sandalyemizi buraya koyduk. İşte ben üzerine ekmeklik, havlu kağıtlı falan koydum. Daha sonra burada kahve köşemiz var. Tabi hala üstündekiler asılmadı. Buraya işte tablolar gelecek aynı eski evdeki. Onun dışında burada damacana var. Bu damacanayı artık nasıl saklarız bilmiyorum ama o da şimdilik burada duruyor. Yine balkonda aynı ıvır zıvırlar. Daha sonra bu tarafa dönelim. Bütün beyaz eşyalarımızı takabildiğimiz için gerçekten çok mutluyum. Bulaşık makinesini de koyabildik. Ankastreyi de zaten koyduk. Şöyle birazcık uzaktan da çekeyim. Burası bence çok güzel oldu. Bütün bir şekilde her şey birbirini tamamladı. Tabii tezgahın üzeri hala ayarlanacak. Şu prizleri kapatma amaçlı önüne böyle çiçek falan koymayı düşünüyorum. Tabii onlarla artık yavaş yavaş ilgilenebileceğiz. Burada yine kettle ve tost makinesi hala duruyor. İşte buraya da belki bir bitki koyarım. Prizi kapatması amacıyla. Mutfağımız da bu şekilde. Daha sonra banyomuza geçelim. Ben banyoyu gerçekten çok beğendim. Tam benim istediğim gibi oldu. Şöyle uzaktan göstererek gireyim. Çamaşır sepetimizi buraya koyduk. Daha sonra yine eski evdeki paspasları, pampası, havlu kağıtlarını, her şeyi buraya koyduk. Yine bir önceki evdeki gibi buraya da tablolarımızı falan asabiliriz. Ama bu haliyle bile ben gerçekten sevdim. Pampaslar banyoya cidden çok yakışıyor. Buraya zaten çamaşır makinemizi ve kurutma makinemizi koyduk. Gerçekten dünyanın en rahat alanı burası olabilir. Çok mutluyum burada böyle bir alan olduğu için. Daha sonra çalışma odasına devam ediyorum. Yine şöyle uzaktan göstererek içeri gireyim. Tabii içerideki iMac, laptop, yazıcı hepsi bu masanın üzerinde duruyordu. Siz öyle hayal edin. Çalışma odasını bu şekilde yaptık. Ayaklı askılığımı, numune ürünlerimin hepsini buraya koydum. Eski evdeki ayakkabı ve çanta dolabımı hatırlarsınız, merdivenlerde duruyordu. Bunu ürünlerimi tuttuğum standım yaptım. Daha sonra aynamızı da buraya koyduk. Ben aynanın etrafına yaprak ve led sardım. Bunlar hatırlarsınız eski evde merdivenlerde sarılıydı. Ama buraya sardığım led yanmıyor. Şuraya koyduğum yanıyor da bunun pillerinin değişmesi lazım. Bu aynanın yanına yine eski evdeki gibi kaktüs gelecek. Onun dışında paletlerimiz hiçbir yere sığmadığı için onlara böyle balkonda yer bulmaya çalıştık. Tıkış pıkış bir yerlere sığdırdık. Ama bir tanesini burada değerlendirebildik. Böyle kendime tatlı bir oturma köşesi yaptım. Altına bir tane palet, üzerine de bir tane palet minderlerini koyduk. Böyle süs olarak da yine bu ledi ve yaprakları, üzerine de iki tane minderi koydum. Bunun da yanında ise abajur ve benim paketleme köşem duruyor. Burada gelen siparişleri paketliyorum. Gerçekten böyle paketlemek için de ayrı bir alan gerekiyordu bana. O yüzden eski evimde iMac masası olarak kullandığım bu masa burada bu şekilde çok işime yaradı.
Buradaki balkonda duruyor paletler. Bütün balkonlarda ıvır zıvır var. O yüzden çıkıp göstermiyorum bile. Yani hepsi tıkış pıkış. Bir de burada bu aynamız var. Bir türlü yer bulamadığımız şu aynamız şimdilik burada duruyor. Burada da ise biliyorsunuz ki benim gardırop parçam var. Eğer bu dolap burada olmasaydı eski evde balkonda duran bu palet köşesini kesinlikle duvarlardan birine yapardık. Ama yapacak bir şey yok artık. Ben bu haliyle de gayet sevdim. Bu aynadan fotoğraf ve video çektiğimde arkam gördüğünüz gibi tertemiz duruyor. Benim için önemli olan ürünleri tanıtırken bu aynada fotoğraf ve video çektiğimde arkamın temiz durmasıydı. Gördüğünüz gibi bence gayet temiz duruyor. Bembeyaz olduğu için. Şimdi aynadan bakarken aklıma geldi. Bu avizeyi de buraya astık. Bu avizeleri ben bu eve de yakıştırdım. Sanırım eşyalarımızdan dolayı bence çok yakışıyor ve her şeye uyum sağlıyor. Yatak odasını göstermiyorum çünkü gerçekten orada gösterecek hiçbir şey yok. Çünkü hiçbir şekilde ayarlanmadı. Bütün fazlalığımızı bir yere sığdıramadıklarımızı her şeyi oraya yığdık. Orası da düzenlenince diğer videolarda zaten gösteririm. Dediğim gibi şu an bu evin tamamlanmış hali değildi zaten. Bütün perdelerimiz eksik, halılar eksik. Hani bir sürü şey eksik. Ben size sadece nasıl yerleştiğimizi, ne kadar yerleştiğimizi, şimdiye kadar neler yaptığımızı göstermek istedim. Geri kalan şeyleri zaten diğer videolarda birlikte parça parça yaparız ya da yaptıkça ben size gösteririm. Bu videonun sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi çok öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.